Abi yolun ortasında inek var. Bunların sahibi yok mu ya? Bu hayvanların bu kadar rahat bırakmayın. Yolun bir araba çarpsa başına, bak şuraya bak. Arkadaş bu U T T S sırası ne böyle ya? Her gün her gün. Yarım saat kırk dakika yakıt sırası bekliyoruz ya. Sanki tüp kuyruğuna girmiş gibi. Cümleten selamünaleyküm merkeze. Hayırlı işler olsun. Günlerden cumartesi, ayın on ikisi. Yine Bartın'a gidiyorum. Yine video çekeyim dedim. Bir iki hafta oldu video atmayalı aşağı yukarı. Yani öyle bir ikinci sefer olarak çekeceğim Bartın'ı. Bartın şöyle e, on sekiz palet ben götürüyorum. Bir de tır boşaltacağım. Oraya tır gelecek. otuz üç palet. Onu dağıtacağım. Bugün bayağı bir işim var. Saat şu an on bir. on birde çıktım Hendek'ten. Aşağı yukarı ya gece varırım da artık on bir mi olur on iki mi olur bilemiyorum. Çünkü oradaki dağıtım işi de uzun sürecek. Takografı getirmeye çalışacağım. Oyalanmamaya çalışacağım. İnşallah sağ salim hallederiz. Normalde işim kısaydı benim. Tır işi uzun sürecek. Tır ne zaman daha yüklenmedi bile tır. Tır gelecek de vesaire vesaire. Velhasıl bir şekilde dağıtılacak bu mal. dört saat sürüyor buradan. Saat on bir, üçte orada olurum. Orayı dağıtırım saat dört, dört buçuk. Tırı alırım beş buçuk, altı buçuk dönmeye geçsem yani on on birlerde evdeyim. Kendi tahminlerime göre. Bakalım hayırlısı. Hava çok sıcak değil, güzel bir hava var, kapalı. Yani aşağı kaç yazıyorduk? yirmi beş derece falan yazıyordu herhalde. kırk dereceleri gördük. Buna şükür ediyoruz yani. Hafif nem var ama olsun. Arkadaşlar gruba yazmışlar Gümüşova'da çevirme var diye ama yarım saat geçti. Duruyorlar mıdır? Yine de yavaş gideceğim. Çok takografa çok takıntılı polisler var. Az bir suistimal ettim mi hızı Geçen iki sefer uyardılar beni. Ya daha yavaş git, işte iki kere aşmışsın diye. O zaman yırttık ama. Cezalar da kötü. beş on bin lira yazıyorlar. Burada hiç basmıyorum. Kendisi gidiyor. Uygulama kalkmış şansıma. Bu arada E beşi kullanıyoruz Gölyaka sapağına kadar. Çünkü Hendek'te çalışma var. İki hafta oldu. Güya bir hafta sürecekti. Hala çalışma var. Bir de o yol, hep söylüyorum, otobanı çok bozuk. Gölyaka'dan Kaynaşlı'ya kadar. Öyle biz söylüyoruz, biz ön takım dağıtıyoruz. Direksiyona zarar veriyoruz vesaire. Yapılan hiçbir şey yok yani. Lambasına da başlayacağım sabah sabah. Bunlar normalde bir de sensörsüz lambalar. Hiç araç olmasa da yanlardan sağdan otomatik yanıyorlar. Allah çok güzel hava var ya. Şu an Temmuz'un kaçındayız? on ikisi. Pazar günü on üç. on beş Temmuz ne? Salıya mı geliyor? Tatil mi onu da bilmiyorum ama bakacağız. İnşallah tatildir. Bizim yövmiyemiz işliyor. İşte hep bahsettiğim bozuk yol da şurası. İki şerit de öyle. Yani en sol şeride kaçman lazım. Yani büyük araçlar için bu mümkün değil. Yani bunu yıllardır kimse niye yapmıyor arkadaş? Ne yapmak lazım bunu görmeleri için? Bak mesela kütürdü başladı. Yani sorun yamalı olması değil, yamalar bozulmuş. Yamalar çökmüş. Ya da yüksek atılmış bazısı. Ne yapacağız? Slalom yapacağız. Mecbur.
Arabayı dün muayeneden geçirdim. İkinciye geçti. Birincide kaldı. Bayağı üç dört tane ağır kusur çıktı. Bir hafta sonra onları yaptırıp geçirdim ama o bir hafta boyunca araba yatmadı tabii. Çalıştı o şekilde. Öyle bir çevirmede falan şeye de denk gelmedim, bilmiyorum. Muayenen yok falan diyen de olmadı. O süreci atlattık. Yani araba satılacak demişti ama bilmiyorum. Satarsa da iyi olur. Ben beni de çok yoruyor bu işte. Bu iş için çok yorucu bu araba. Burada karayolları şey düşünüyor herhalde. Bu yolu yapmamalarının sebebi olarak ben şey düşünüyorum. Yani yol bozuk. Arabaların ön takımı zarar görsün. İşte motorcusu, ustası, şusu busu, esnaf da bu sorunu giderip para kazan. Herhalde böyle düşünüyor. Benim aklıma bu geliyor. Karayolları tahminimce böyle bir şey düşünüyor. Yoksa yıllardır niye yapmasın? Esnafı düşünüyor herhalde karayolları. Bak nasıl hala nasıl çukurlar hala. Demin kütük diye zaten ön takımım yok yani, kötü. Yine buradan yakıtımı alacağım. TÜRSAM tesisleri. Bugün cumartesi diye mi çok kalabalık. İnşallah yakıt sırası yoktur diyeceğim. U T T S için var gibi. Var aynen. Arkadaş bu U T T S sırası ne böyle ya? Her gün her gün. Yarım saat kırk dakika yakıt sırası bekliyoruz ya. Sanki tüp kuyruğuna girmiş gibi. Adam alıyor dört yüz beş yüz litre. Bekle yarım saat. İki kişi ise bir saat. Arabada ciddi bir yakıt problemi vardı. Ee, yüzde mesela şöyle söyleyeyim, yüzde yirmi dört yirmi beş yakıyor bu araba. Yüzde otuz veriyor buna şirket. Yani bana hayli hayli mazot fazla fazla kalması lazımken hep ben geriye düştüm. Aldığım yakıttan aşağı düştüm. Mazot pompası arızalıydı. Bunu biliyorduk.
Araba sahibi de biliyordu. Ama gene de bu kadar yakmaması lazım diye düşünüyorduk. İşte ustaya en son getirdik muayene öncesinde. Meğer turbonun da ayakları kırılmış. Turboda da kaçak olduğu için bayağı bir fazla yakıyordu. Yani neredeyse yolda kalacağım. Yakıtsız almadan yola çıkamıyorum. Depoyu bir türlü düzene sokamadım yani. Yukarı çıkaramadım. Şu an iki üç gün oldu o yapılalı, artırmaya başladım. Anca kendine gel dediğim. Bu sefer şey oluyor yani, acaba çok hızlı mı, yani çok agresif mi sürüyor ya da nasıl söyleyeyim yakıt mı çalınıyor gibi düşünceler oluşuyor illaki. Yani neyin ne olduğunu bildiğimiz için hallettik bir şekilde de. Bayram değil, seyran değil, yol aşırı dolu. Normal bir gün yani, cumartesi günü. Hani her gün gittiğim yol bugün niye böyle farklı bir potansiyel var anlamadım. Ben Bolu'yu çıkıyorum böyle ufak ufak. Bende sıkıntı yok da önümüzde araba arıza yapıyor. Az önce bir tır yaptı arıza. Aniden sağa çekti. Tırcıyla da görüşme halindeyim. Adam bilmiyor Bartın'ı da tam. Bir de Bartın şehir merkezinin içinde bir noktada buluşup tabiri caizse göt göte gelip malı aktaracağız. Ona da bir yol tarif etmem lazım, konum atıp da hatta beraber gelmemiz lazım. Önce ben bir varayım. O daha yeni çıktı fabrikadan. Bir de yemek yiyecekmiş. O halledene kadar ben iki mağazayı verip, birisi nerede? Devrek'te, öbürü de Kozcağız'da. İki mağazayı verip Bartın'a geçmiş olurum inşallah. Buralar güneşli ya. Bizim oralarda hava kapalıydı.
Aşçılar Diyarı Mengen. Hmm. Bu tünel galiba önceden iki şeritti. Sonradan daralıp teke mi düşürdüler? Çünkü ortada çizgi var kenarlarda. İki şerit gösteriyor. Dorukhan Tüneli. Şu an Kozcağız yoluna döndüm. Ee, şeyde iki mağazam vardı. Devrek üzerindeki mağazamı verdim. Bu ikinci mağaza işte. Bundan sonra tıra geçeceğim. Tırdaki aktarmayı yapacağım. Biraz ters bir rotasyon yapmışlar ama ne yapalım. Yolun ortasında inek var. Bunların sahibi yok mu ya? Bu hayvanları bu kadar rahat bırakmayın. Yolun bir araba çarpsa başına, bak şuraya bak. Ya bunlar bu kadar başıboş mu ya?
Bugün de bitirdik be. Vallahi ne gündü. Saat sekiz buçuk olmuş. Sekiz buçuk, üç buçuk koy, on bir, on üç, on ikide evdeyim.
Oh. Bu aktarma işi bir defa yaptım. Ee, yetersiz kamyon olduğu için dağıtımda, sevkiyatta tırla o bölgeye yolluyorlar. İşte bugün yaptığım gibi tırdan aktarma yapıp kamyonla dağıtıyorsun. üç mağazayı dağıttım. Yine Bartın içerisinde. Anca bitirdim. Saat işte sekiz buçuk, tam hava kararmak üzere. sekize çıktım yola. Bir saat sonra hava kararacak. Yani ben Mengen'deyken falan hava kararır diye tahmin ediyorum. Hava sıcak değil de o yüzden çok etkilemedi ya. Yani mental olarak sadece git gel fazla. Daha Çaycuma yolundayım. Çaycuma'ya yirmi kilometre var. Oradan tekrar Devrek'e döneceğim. Devrek'ten Mengen, Mengen'den eski çağa, yeni çağa tırmanacağım. Kantar yapacağım. Otobana döneceğim. Bolu'ya geleceğim. Bolu'dan aşağı sallayacağım. Falan filan. Allah'tan yarın pazar, şöyle dışarı çıkmayı bile düşünmüyorum ya. Sadece en azından akşama kadar yatmalı bir gün. Yani ne yaptın? Akşama kadar yattım yani. Beni bayağı ferahlatır. Bugün burada tabii az önce geçtim hatta o inekleri, hala yoldalar onlar. Sahipleri başındaydı. Gündüz geçerken inekler yolu kapatmış. Ya araba vursa, kaza olsa ne olacak? Saldım çayıra, Mevlam kayıra. E çarpıp kaçmak da olmaz. E dur başında hayvanın da yoldan çek, kenarda ne bileyim bağla, bir şey yap. Burası bir karayolu ya. Yemek bile yemedim. Doğru düzgün atıştırmalık bir şeyler aldım. Bisküvi müsküvi de. Meyve suyuyla onu onu götürdüm öyle. Arabanın her yeri zırıl zırıl gene, <laughs> gene ötüyor. Cam, çerçeve.
Bu arada ambiyans ışığım var şöyle. Buraya çok vermez ama akşam içeriği müthiş yapıyor. Gazino havası. Herkes arabanın içine bakıyor ne var diye de ben varım, bir şey yok. Gazino arabası, pavyon arabası artık ne dersen. Artık hava kararıyor ya. Mengeni görürüz dedik ama daha devreyi göremedik. Bu arada videolara e, rahat bir şekilde saygı çerçevesinde yorum yapabilirsiniz. Düşündüklerinizi söyleyebilirsiniz. Fikirlere açığım. İstediğinizi sorabilirsiniz ya da yani ne bileyim bir fikir sunabilirsiniz vesaire vesaire. Ee, kanalı yeni kur, tam yeni kurmadım ama yeni yeni güncel video videolar atmaya başladım. İnşallah biraz daha ilerleteceğim. İlerletmeye çalışıyorum diyeyim ya da. Burası Zonguldak yolu. Burası Devrek. İçeri sivrisinek girmiş ya. Bacağımı ısırdı. Saat on ikiye yirmi var. on dakikaya evdeyim.
Şükür bugün de varabildik ya. Eve varmak, eve varmakla ilgili bir şey okumuştum. Dünyanın en güzel şeyi eve varmaktır. Hele ki bir şoför için ya da sürekli yolculuk yapanlar için. Gerçekten öyle, çok çok doğru bir laf. Sabah altıda çıkıyorsun, gece on ikide geliyorsun. Kaç saat yapıyor? on sekiz saat mi? Yani on sekiz saat. Videoyu da burada kapatırım. Zaten bir şey kalmadı. on dakikalık yolum kaldı. Artık nasipse sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.